Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Bugün makarnam var menümde. Şöyle göstereyim. Bir kova dolusu makarna. Çok severim kıymalı makarnayı. Siz de seversiniz diye düşünüyorum. Bakın bir daha göstereyim. Bayağı fazla ya. Bunu yiyebileceğimi düşünmüyorum ama yiyeceğim. <laughs> Karnım çok aç. Bugün size anlatacaklarım da var. Zaten içeceğimi göstermeye gerek yok. Bugün reklam almıyorum. Şöyle gösterip geri çekiyorum. <laughs> Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun diyorum. Hadi bakalım. Daldırıyorum çünkü bayağı büyük bu. Bugün biter mi bilmiyorum. Belki sabaha kadar video çekeceğiz. <laughs> O daldırıyorum kaşığı içine. O sıcaklığı siz de sanırım yaşıyorsunuz. Vallahi ağzım sulandı ya. İlk önce karıştırıyorum ki güzel sosu birbirine geçsin. Salça sosu, kıyması, bütün makarnanın biraz yağı birbirine geçsin. Sonrasında tabii ki bunun yanında biraz da soğusun. Çünkü çok sıcak. Bu kadar da sıcak yiyememek lazım diye düşünüyorum. Ama artık gel bana, gel bana diye makarnalar haykırıyor ve ben de artık yiyorum. Çok sıcak. Niye bu kadar sıcak? Ama güzel. <laughs> Elime sağlık. İyice dağıtıp böyle rengini, o kırmızılığını, homojen dağılımını çok seviyorum. O yüzden sürekli böyle oynuyorum. Kusura bakmayın. Bugün size ev taşınmalarından bahsetmek istiyorum. Ne kadar taşındınız? Şehir mi değiştirdiniz? Ya da şehir içine ne kadar ev taşıdınız? Ev taşırken nasıl zorluklar yaşadınız? Bunları merak ediyorum. Kendi bakış açımdan, kendi yaşantımdan örnekler vererek bugün size sohbet aktarmak istedim. Ben çok fazla taşındım. Ailemleyken yani beraber taşındık. Ben de kendi başıma yaşamı seçtikten sonra da iki kez taşındım. Okurken 1, 2, 3, 4 kez taşındım. Yani taşımanın cefasını çok iyi bilirim. Ama sefasını sürdüğümü düşünmüyorum. Çünkü çok karmaşık bir yapı. Yani eşyanız ne kadar az olursa o kadar çok iyi tabii ki.
Ama aile evlerindeki taşınma telaşı mesela çok farklı olur. Belki heyecanlı olur. Hani gideceğiniz ev sizin böyle hayalinizdeki eve yakındır veya odur. Ve mahalle belki odur. Oturacağınız sitenin imkanları falan odur ama istediğiniz ölçüdedir. Ama o taşımanın verdiği, eğer o kolilemeli, o kolileri siz yapıyorsanız inanılmaz yorucudur. Yani o koli yapanlar ne demek istediğimi anlayacaktır. Bir bant ve bir kurulmamış kutu vasıtasıyla bütün her şeyi taşırsınız. Ben taşınmalarımı part part yaptım hep. Yani nasıl söyleyeyim size? Kutuları böyle 5 kutu, 5 kutu, 5 kutu yapıp arabayla, kendi arabamla 5 kutu, 5 kutu, 5 kutu şeklinde taşıdım. Ama inanın o çok daha fazla yorucu bir seçim oldu benim için. Çünkü bunu tek kalemde bütün kutuları yapıp ve tek kalemde bütün hepsini yapmanız çok daha güzel olacaktır. Çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani kırılacakları kırılmasın diye işte kutuların üzerine kırılacak yazmanız. Ya da kırılacak malzemeleri böyle gazete kağıtlarıyla çarşaflara sarıp aman işte kırılmasın diye imtinayla kaçınmanız. Yani dolayısıyla bu kırılmayacak aletler nedir? Ya bardaktır ya tabaktır. Bu tip şeylerdir ama tabii ki bir bekar insan için bunların çok fazla önemi yok. Yenisini alayım der ama aile taşınırken bunların çok fazla önemi var. Yani çok fazla ikamesi yerine koyulabilecek derecede olmayabiliyor bazen. Anıları oluyor. Çeyizleri oluyor falan filan derken korunaklı bir şekilde taşımanız gerekiyor. Ve bunların paketlemesi. Bir de paketledikten sonra paketlerin tek tek açılması ve yerleştirilmesi var. Hani yerleştirilen yerden alıp paketleyip paketi açıp tekrar yerleşmesi gereken yere koymanız arasında geçen süreye taşınma diyoruz. <laughs> Bu cümleyi bir daha kurabileceğimi düşünmüyorum ama buna taşınma diyoruz. Yerleştiği yerden, deneyeyim bakayım bir. Yerleştiği yerden, eşyanın yerleştiği yerden bir kutu içine koyup yeni yerleşeceği yere götürme, yerleştirme işine taşıma diyoruz. Buna taşıma diyoruz. Gerçekten bu taşıma işleri çok zor. Yatak sökme takma işleri çok zor. Ne bileyim gideceğiniz yere bulunduğunuz yerden eşya götürmek, o eşyaların santim santimine uyması çok zor, uymaması zor, yenisini alacaksınız vesaire.
İnanın bitmek tükenmek bilmeyen bir enerji. Ya diyeceksiniz ki arkadaşım taşınma o zaman. Öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Taşınıyorsunuz, bir şekilde taşınıyorsunuz. Biz üniversitedeyken gece yarısı taşındık. Gece yarısı. Yani böyle hani kaçmak için değil. Gündüz işimiz var. İşte okul var, bilmem ne vesaire. Gece bir boşluk yaratıyoruz kendimize. Zaten 4-5 arkadaşız. 4-5 erkeğiz. Haydi omuza bilmem ne yapıp goy goy yapıp aramızda konuşup gece taşındık ya. Hani güzel bir muhabbet içerisinde tabii ki. Ama o zaman tabii ergenken, yaşlarımız küçükken taşınmak, o koli moli yok zaten. Bir tane, iki tane valiziniz var. Valizinizi, eşyalarınızı topluyorsunuz. Özel eşyanız zaten yok. İkinci el eşyalar almışsınız. Çoğunlukla onları da bırakıyorsunuz. Yerine aşağıdan girip tekrar ikinci el eşya alıyorsunuz. Belki de sizin o ikinci el eşyanız başka bir komşunuza gidiyor. Ama inanın o eşya taşımadan önce biraz önce bahsettiğim gibi o kutulamayı yapmak, kutuları odalara göre mi ayıralım? Bu bir sorunsaldır. Odaları göre mi ayıralım? Yoksa kişiye göre mi ayıralım? Hani insanların kullandığı böyle çekirdek bir aileyseniz 4 kişilik, en az 4 kişilik ya da 5 kişilik neyse. Herkesin mesela diyelim ki mutfakta kullandığı kendi özel eşyaları var. Kişisel mi ayıralım? Yoksa mutfak diye bir genel ayrım yapıp sonrasında mı gidince yeni evimizde mi ayırırız? Yani yeni evi bir de. Burada atıyorum 35 kutu yaptınız. Gittiniz oraya 33 kutu. Haydi. Nerede iki kutu nerede? Nerede iki kutu nereye gitti? Onu ara. Taşıma şirketine ver yansın et. Lan kutularımız nerede? Yok işte evde kutu kayboldu. Nasıl kayboldu? Asansöre bak. İşte aşağı arabaya bak. Kendi özel araçlarına bak. Evde bir kutu vakası. Eşya vakası. O eşyaların, yani o kaybolduğunu varsaydığımız ki genellikle kaybolmuştur. İçinde de o kutunun içerisinde de çok önemli bir eşya olur. %100 çok önemli bir eşya olur. Kaybolmuş olur. Anıları falan hep gitmiş olur. Öyle havlu falan da kaybolmaz ha. Yani deterjan kaybolur. Ne bileyim işte çeyizlik bir şeyler kaybolur. Ya da çeyizlik bir şey bir tabağın Şey kırılır, köşesi kırılır. Haydi o taban bütün her şeye gitti. 12 kişilik yemek takımı parçalandı. Ben bunu nasıl kullanacağım? Geriye kaldı 150 tane daha tabak takımın içinde yok. Bir tanesi gitti, o tabak gitti. At bunu. İstemem. At. Böyle şeyler yaşadıysanız eğer taşıma ne kadar zor olduğunu, niye bu kadar serzenişli anlattığım bu konuyu anlarsınız diye düşünüyorum. Yani mutlaka bir kez taşınmışsınızdır. Veya bir de taşınana yardım etme mevzusu vardır. Siz elinizi sokmak istersiniz. Çünkü taşınmaya yardım etmek adına oraya gelmişsinizdir. Ama aman aman sen dokunma ya. İşte bu çalışanlar, personel yapar. İşte aman aman parasını verdik, onlar yapsın, biz yapmayalım. Ya ben bir tane kutu götüreyim ya. Hani 5 saat oradaysak 5 saat, saatte bir tane kutu götürsem 5 kutu. En azından 5 kutuyu ben götürmüş olurum. Geriye kaldı. İşte kaç kutuydu? 33 kutu kalmıştı değil mi? 28 mi kaldı? Tamam mı? Basit bir matematik var bu işin. En azından bir elimi taşın altına sokmak isterim yani. Bir de taşınırken eğer sabah tabii yola çıkmışsanız aynı şehir içinde bu işlemi sabah yapıyorsanız taşımacı arkadaşlara, taşıyan görevlilere bir öğle yemeği ve öğle molası vermek zorundasınız. Bu bir racondur arkadaşlar. Bundan kaçamazsınız. Bu raconu vermeniz lazım. Ne söyleyeceğiniz nettir. Şaşmaz. Kıymalı, kuşbaşılı pide. Kıymalı ya da kuşbaşılı pide söylemek zorundasınız. Yanında isteğe göre, eğer kendi isteğinize kalmışsa ayran, eğer çalışan, yani çalıştırdığınız personele, taşımacılık yapan görevlilere soruyorsanız eğer, o da ne olacaktır? İşte sarı kola veya normal kola, siyah kola. Sarı kola, siyah kola sorunsalı da var. O başka bir <laughs> dava. Ama dediğim gibi taşınmak inanın zordur ve saat 5-6 gibi akşamüstü ya da akşam diyebilirsiniz. 5-6 gibi herkes gittikten sonra, size yardım edenler gittikten sonra, bütün o taşımacı görevliler gittikten sonra böyle ailenizle ya da tek başınaysanız tek başınıza kaldığınız zaman bütün o sarı kutular yerlerde, üzerindeki yazılar şeye göre, hani sizin yaptığınız plana göre olmamış hiçbir zaman.
Ve mutfağın kutusu işte ne bileyim salonda, salonun kutusu lavaboda. Böyle ayırmışsınız yatak odasının şeyi, perdeleri mutfak salonun mutfağın perdelerinin kutusundan çıkıyor filan. Böyle perdelerin kutusundan, kutuların perdesinden. Farklı farklı kutular, farklı farklı perdeler var arkadaşlar. Banyo kutusu perdesi, mutfak kutusu perdesi ve salon kutusu perdesi. Bunlar 3 kutulu perdelerdir. Lütfen dikkat edin. <laughs> Karışıklıklar her zaman olur. Taşınma zaten bir hengamedir. O kaosu yönetebilen evin yani o anlamda lideridir, fikirsel lideridir. Ama genellikle akşamların, yani taşınma akşamlarında muhtemelen dışarıdan yemek söylenir. Çünkü zaten yemek yoktur. Ya da ocak falan bir şeyler vesaire çalışıyorsa bir tavuk yapılır ve pilav yapılır hemen suyuna. Tavuk suyuna çorba yapılır ve bu üçlü bir güzel afiyetle tüketilir. Ama sabahtan eğer öğle yemeğinden o elemanlara yaptırdığınız o yemekten, pideden kaldıysa belki de fazla yaptırmışsınızdır. Muhtemelen onları yersiniz. Akşam böylelikle geçer ve çok daha çok daha fazla yaptırdıysanız eğer onu bir sonraki kahvaltıda, bir sonraki sabahın kahvaltısında yersiniz. Muhtemelen taşınmalarınız pazar günü olur ama cumartesi yapanlar da olabilir. İki öğün sabah kahvaltısında kıymalı, kuşbaşılı pide yersiniz arkadaşlar. Buna da taşınma sonrası kahvaltı menüsü. Nedir? Kıymalı, kuşbaşılı pide. Yarım yarım kalmıştır böyle zaten. <laughs> Kaç tane kaldı belli değil. Kimin belki dokunup dokunmadığı belli değil. Paket ayranlar da kalmıştır. Paket ayranlar da vardır. Onlardan da tüketebilirsiniz. Çay içmeyi seven arkadaşlar çay içer. Ya taşınma hikayeleri güzeldir, güzel. Her şeyi bir kenara. Gerçekten bir evi değiştirmek, bir enerjiyi değiştirmek. Yani kendinizi yenilemek gibi bir şeydir bence. Ben öyle bakıyorum. Keşke herkes zorunlu olmadan yapsa bu değişiklikleri. Tabii. Ama umarım hepiniz bir gün kendi istediğiniz yuvaya, kendi istediğiniz ortama taşımış olursunuz. Ve bu taşımanız kendinizin istediği bir taşıma olacağı için son taşımanız olur.
Kaybolan kutunuzu bulduğunuza göre ve taşımacı elemanları afiyetle yedirip siz taşırken onları çay molası ile molaya çıkardığınıza göre artık işlem tamamlanmış demektir. Taşındınız ve yeni eviniz hayırlı uğurlu olsun. Bugün fazlasıyla makarna yedim. Bugün şu gördüğünüz makarnanın hepsini bitirdim. İnanın bu kadar çok makarna yiyeceğimi ve böyle yaklaşık 15-20 dakikada bu makarnayı tüketebileceğimi hiç düşünmüyordum. Ve bununla beraber hızlı yapılan, hızlı böyle yapılması gereken taşıma hikayelerimden, taşınmalara bakış açımdan bahsetmek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Çok daha fazla hikayelerimi, çok daha fazla size aktarabilmek adına videolarımı çekmek istiyorum ve bu anlamda beni abone olarak, takip ederek, yorum yaparak katkıda bulunmak istiyorsanız, katkıda bulunabilirseniz çok sevinirim. Katkıda bulunursanız da ne ala beni sevindirirsiniz. Kendinize dikkat edin. Umarım videodan keyif alırsınız. Bugün makarnam vardı. Güzel kıymalı soslu bir makarnam. Kendisini tükettim ve çok daha fazla, gördüğünüz üzere bayağı ekranın yarısını kaplıyor. Kendinize dikkat edin. Beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Şuralardan bir yerden basın. Kendinize dikkat edin.